Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün hiçbir şey yapamıyorum. Ses tonum zaten gidik arkadaşlar. Çünkü hastayım biraz. Ve arkadaşlar şu anda arkadaşlar şarkım hazır oldu. Ve arkadaşlar yarın şarkı gelecek arkadaşlar. Herkes beklemede kalsın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar sesim çok kötü. O yüzden yani arkadaşlar şu anda her şeyi hazırladım. Arkadaşlar ama şöyle bir sıkıntı var. Video şarkında nasıl diyeyim şey yok arkadaşlar. Klip yok arkadaşlar. Klibi yapmaya çalıştık ama olmadı. O yüzden arkadaşlar klipsiz bir şekilde gelecek arkadaşlar. İnşallah da beğenirsiniz. Ve arkadaşlar şu anda şöyle anlatayım. Şu anda bu şarkıyı yaptım. Ve şu anda iki tane daha şarkı var şu anda kafamda. İkisi de bakalım onlar da güzel olacak. Onların da haberini vereceğim arkadaşlar. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Seviyorum sizi.